Buradakiler.
Tamam ben altımıza kon attım.
Crack yedi. Bence skin crack yedi. Tam tam skin crack yedi ona.
24.
Dikkat edin sniper'lara da.
Snipe bakıyor, snipe bakıyor.
Nerede ki?
27 bizim. Ona fokus, ona fokus.
21 white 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 white. Anime.
37.
Şey attı, şey attı. Tamam, easy easy.
Tamam sorun yok.
21.
Metal box'tayız.
Aynen.
Nak! Öldürdüm.
Burada.
Nice nice nice.
Kill aldım bir tane.
Şuraya fokus atın.
Şurada da var.
Acil mermi.
Aa, safe bizde, safe bizde, çok iyi.
Alan. Bakayım. Şöyle. Hayal alır mıyız acaba?
Ben şu
Ben onu...
Dur dur dur.
Hay bizde zaten.
Ya hayır bizde de şey anlamında.
Ben full çatı zemin şey editiyle gideceğim ben.
Aynen öyle gideriz.
Tamam sen taştan git ama tamam mı?
Abi şey oldular. Kum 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 kum. 20. Shield yedi adam.
27, 21 daha.
24.
Sniper'ları var, sniper'ları var, sniper'ları var.
Oy.
Taştan git sen birazdan tamam mı Deniz?
Okey.
Sakın odun yapma.
Yok yok.
Adamlar geliyor şuradan. Dikkat edin. Ben tarayacağım onları.
Tamam ben hala kill arıyorum.
Bu arka arka şuraya animeciler.
Götürün
Okey.
Tamam biz al mata.
siz safe'e, ben kill arıyorum.
Mata. Mata.
Safe'teyim şu an ben.
Gel 200 mata, 200 taş attım.
Tamam, oğlum ne yaptınız lan?
O yaptı ne bileyim ben.
<laughs>
İyi ama iyi tamam.
Bunlar hala burada.
Evet.
Kendine sıkıyor herhalde gerizekalı.
Okey.
Anla ki.
Şey şu çalılara dikkat edin, orada bir takım.
5 takım var.
Evet. Aşağıda taş vardı. Onu gidip alayım mı? Hani vardı ya şeyde.
Hayır hayır hayır.
Gerek yok, gerek yok. Tamam böyle kalalım.
Şey bounce pad attı.
Şu an bir şey yapmamıza gerek yok.
Alır abi yaptım.
Arkadakini tara, arkadakine.
Arkada kaldı, arkada kaldı. Arkadaki. Sniper'ı var, dikkat.
Oldu hepsine.
Sadece arka...
Mat. Aa çok yokmuş ki.
Tamam tamam. Çok yoktu zaten oğlum. Onlar ben dızladım oradan.
Olsun.
Bunlar biliyorum.
Anime şura bakıyor. Gittiler. Size bakıyorlardı bu arada.
Doğumuzdakileri de bir Allah lütfen bize versin ya. Çok iyi olur verirse moving'i.
Arka tarafa verse mükemmel olur.
Altımız.
Nice.
Aa bana tutarsa sanırım.
Gider miyiz bu arada buradan oraya? Zaten buradan oraya gitmeden maç biter.
Evet, bounce pad'le gideriz.
Ya bounce pad'le değil lan. Direkt kala kala.
Bounce pad'le gideriz. Evet.
Çünkü haya gitmeyeceğiz mi zaten?
Attılar attılar animeciler. 20 20 anime.
Zaten haya gidiyoruz kanka. Bak buradan oraya da gideriz.
Tamam tarplayalım mı?
Normal.
Bence ne yapalım biliyor musunuz?
Ha, bana demir atsanız da.
Tarplayalım sonra birini
Tam bana bir demir atsanız da. Ben yapacağım.
Bir dakika.
Siz
Al al.
Tamam sen tarpla.
full benle gelsenize bana.
Attım attım. Tamam Zeynis yapsın.
Tamam. Sen de 100 demir atsana, 100 demir at. Üstüne çift tıkla demirin hemen.
Tamam. Bak sen tarplayacaksın.
Gel.
Ben bounce alıp dağdan bağlayacağım tamam mı?
Tamam.
Veya direkt normal bağlayacağım.
Okey.
Tamam kırıyor kırıyor.
Ben direkt snipe bakıyorum. 104. Tamam devam et sen.
Sen
Tamam
Helal.
devam et devam et.
sen kıranları vurun. Kıranları vur. Kıranları vur.
Çok mu harcıyorsun şu kanka, haberin olsun.
Yapacak bir şey yok. Aa, ne yap?
Kanka bir durun lan.
Yürü yürü yürü.
Götürüyorum.
Taştan yürüyün ama. Ben de götürüyorum. Tamam.
En altımız kırılıyor, en altımız kırılıyor.
Tamam bağlıyorum, bağlıyorum.
Bağla hemen, bağla bağla. Bu anime tek kaldı aşağı.
Ben de bağladım.
Bağladım, bağladım, bağladım.
25-52, 25-52.
Orayı şimdi. Mat atacağım.
Ben ultra high'dayım.
Tamam kal orada.
Tamam, Zeynep'e çıkıyor. Ben geliyorum.
Ben en high'dayım.
Tamam sen kill ara. Zeynep mat atıyorum sana gel. Tüm hardmetimi atıyorum. Gel gel hepsini atacağım.
Ha, bir dakika bir dakika.
Ben low'dan kill arıyorum.
Ya at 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 at. Tamam
Damage veriyorum ben.
Aldım demek.
sen de buraya yardıma git.
Yok gelme gelme. Ben damage atıyorum.
Buraya yardıma git.
Ben damage atıyorum. Siz kalın.
Okey okey.
Bak tüm hardmetimi attım. Çok harcadım kanka dur şimdi.
Birazcık inebilirsin.
Zombi zombi zombi. Zombi değil öyle bir şey.
Zon bekleyin bekleyin.
Kill almamız lazım. Kill almamız lazım.
Kanka birer birer tap, birer birer tap.
Tamam.
İkişer tap. Bana var. 37.
Şuraya.
Dikkatli olun.
Gir crack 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 crack.
Vuramıyorum ki.
Bir tık aşağı indim, bir tık aşağı indim.
Tamam.
Bir aşağı indim.
Crack 1'e 33 white.
Bağladım, bağladım.
30. Devam devam devam.
Benim pingim çıkıyor bak, ona göre gidelim.
Devam. Dikkatli ol. Ağaçtan göremiyoruz ki.
Evet.
Low mi?
Ağaçlar evet ağaç. Ağaçları kır, ağaçları kır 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 kır.
Ağaçtan. Lova in. Lan fall damage yedim.
Beni aşağı ışınladı oyun.
Tamam tamam sorun yok.
Devam et.
Geldim.
Top 3'ü aldık bu arada. Tarayın
Zombek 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 zombek. Yukarıya çıkın yukarıya.
37 adamlar kötü durumda. Adamlar kötü durumda.
Aynen aynen, aynen. Adamlar sıçtı şu an.
Alan.
33 daha.
Bende splash var, ben splash'ları oynayacağım.
Ağacı kıramıyorsun ya. Göremiyorum. 3 ve 3, 3 ve 3.
Kırdım ağacın birini.
Lova indim. Rahat isteyin.
Tamam tamam iyiyim.
Adamlar daha açmıyor şu an. Tara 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 tara. AR mermini harca. SMG ile tarıyorum. Snipe yedim sorun yok ama.
Tamam can bas.
Dikkat et.
Bekle ben çıkıyorum bir aya. Bir basıyorum ben.
Zona havaya çıkıyor, havaya çıkıyor, havaya çıkıyor. Full tara, full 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 full.
Tam mermilerini olsam sen tarayacağım.
Ya bunlar taranarak ölmeyecekler de.
Orayı kapattım.
Bunlar safe'e ölecekler ama.
Matları bitirecek, matları. İlk gittiğimiz yoldan ben yukarı çıkıyorum. En aydayım ben şu an.
Edit açarsa diye ben charge bekliyorum.
Ağaçları kırıyorum.
Geliyor gelmeye çalışıyor.
27. Crack crack crack.
56 ne yaptın? Gel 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 ben dedim.
Helal helal.
Helal tamam.
Ya burada.
Tamam sen kal orada.
Haberin olsun. Aldım 2 ve 2 2 ve 2.
Burak en alttasın.
Tamam sakin. Tamam ben birine crack attım zaten.
Ben şey...
Tamam sen bir sessiz ol kanka. Charge vuracağım ben.
Tamam. Okey. Ben splash'lar oynayacağım.
Tamam sen chill oyna. Okay.
Ben de Brock oynasın.
Pingim çıktı.
Benim 68 çünkü.
Evet bro, splash'leri sana verebilirim.
Bekle bırak.
52 crack.
Bırak.
Kanka bir dakika, bir dur, bir dur, bir sakin ol.
28.
Nak.
Helal.
Geliyor. Helal ki.
Let's go gidelim.
İşte.
Lan oğlum nasıl değmiyor? Ben çıldıracağım bak şimdi.
Tamam ben arkadan gidiyorum.
ARM yok. Ah, gidiyor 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 şurada.
Sağ tarafta.
Gel bana, gel bana gel.
Go go go.
Tamam.
Zeynep'teyim ben.
Girelim içlerine.
Arkadaki.
Vurdum bir tane.
3 kişiler. 2 kişiler. Baksana, baksamayın yeter.
Aynen aynen.
Para. Zeynep dikkat et, baklayabilirler seni.
Zero mu attım? Zero mu attım? Alo.
Gel. Attım taşın
At at geldim geldim, git git git. Buraya git.
Tamam, iyiyim iyiyim.
Legendary AK çıktı chest'ten ya.
Yola girelim. Aydan tarayalım bence.
Crack biri. White white bir can.
Tarıyorum ben buradan.
Biri nak.
Helal.
32 var. Evet.
GG.
Oh, eğimim yerine geldi lan sonunda.
Az kalsın gidiyordum ama. Geldi geldi geldi.
Yükseltsene. 50.
Gel CTRL CTRL.
Nerede lan?
Duvarın arkasında.
Dragon çektim.
Nerede oynadı? Ha, o adam.
Önümüz gel.
Geliyor geliyor geliyor.
22 white.
53 crack. Dragon pump'ı dolduruyorum, bekle.
33 white diğeri de.
Benzin atayım mı?
Burada.
İkisi de white, ikisi de white.
Burada.
At at at.
Benzin attım. Dikkat edin.
Dead dead biri dead biri dead biri dead. Ben de dead olacağım.
Biri daha nak.
Hele.
34 var.
Başkası daha geldi, başkası daha geldi.
O da. Hepsi oradalar mı? İşaret kaldırsana.
Tamam hadi.
Evet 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 evet.
Tamam yapalım bunları.
Hepsi burada.
Tam yaklaşıyorum.
Arka tarafa doğru gidiyorlar.
Deniz sen de.
Arkadan kaçacaklar ama orada yüzülmüyor zaten, kaçamazlar.
Evet.
Ben buradan gidiyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ben buradayım direkt. Biri kaçıyor.
Şeye doğru gidiyorlar. Şuradaki üçlü eve doğru gidiyorlar.
Evet evet. Bir tanesi yakın bak burada.
Gelin.
23. Arkadakini oynayın. Mat yapıyor lan manyak.
Sniper'ı var, dikkat adaya inenlerde.
Ah be. Ölüyordum az kaldı. Şurada adam var.
Bu da buraya geliyor.
Adam bakıyor, adam bakıyor.
Tamam, çıkıyorum ben ayağa.
Ona git, sana gelen, sana gelen silah var.
Tamam, gelin bana.
Ben hala yüzemiyorum şu koltuğu.
Ona Ryptrix ona git.
Tamam bekliyorum kanka, bekliyorum. Diğeri snipe sıkıyor, ona dikkat.
Birisi uzakta.
Uzaktaki shield crack bir can. Uzaktakini crackledim.
Gördüm.
O da crack.
O kol. Nice.
Nerede lan bu?
Duvarını aldı. Oha! İki kişi tarıyorlar manyaklar.
Knock biri. Dikkat et, dikkat et.
Ha pardon. Lan sana mı?
Maşallah.
Bir mini var.
Diğerleri crack zaten. Biri kaçacak, biri şey yapacak.
Tamam.
Ama ikisini de kaçırtmıyorum ben.
Tamam nerede adam? Ben bir tane kill alırsam aşağı çıkayım aldım.
Crack. Öl. Knock.
Full box. Aa, vur artık, kolum yok kolum.
Bir can.
Oo, kolsuzum. Göremiyorum ben.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Kolum yok oğlum. Göremiyorum.
Bir canı var oğlum çocuğun.
Oha! Kanka benim harbiden kolum olmadı hakkında yani doğru.
92 crack. Şükür. <laughs>